Merhabalar, bu videomuzda bilgisayar teknolojileri ve bilişim sistemleri ile bilişim sistemleri ve teknolojileri bölümleriyle ilgili değerlendirme ve analiz yapacağız. Özellikle üniversite tercih yapacak adayların faydalanması amacıyla ilk olarak bu bölümler nedir, ne değildir, ne iş yaparlar, nerede çalışırlar bu kısma bakalım. Bu bölüm bilgisayar ve bilgisayarın sağladığı avantajların diğer sektörlere uyarlanması, her türlü cihazın, ağların, yazılım dillerinin ve veri tabanlarının incelenmesi ve kullanılması üzere eğitimi verilen akademik bir disiplindir. Başka bir tanım açısından baktığımız zaman bilişim teknolojileri, bilgisayar sistemleri, yazılım geliştirme, ağlar, veri tabanı yönetimi, siber güvenlik ve diğer ilgili konular hakkında eğitim veren bir bölümdür. Bu bölümde öğrenciler bilişim teknolojileri alanında ileri teknikler ve araçlar kullanarak çeşitli sektörler için bilgi sistemleri tasarlayabilirler, kurabilirler ve yönetebilirler. Yine bu bölümde öğrenciler programlama, ağ oluşturma, sistem yönetimi ve internet geliştirme uygulamalarına hazırlanır. Bilgi sistemlerinde incelenen teknolojiler arasında programlama, ağ oluşturma, sunucu yönetimi, bilgi güvenliği, veri tabanı tasarımı ve geliştirme, sistem analizi ve tasarımı ve web geliştirme yer almakta. Yine farklı bir açıdan baktığımızda yine benzer şeyleri görüyoruz. Öğrenciler yazılım geliştirme, programlama dilleri, veri tabanı yönetimi gibi burada da gördüğünüz çalışmaları, web tasarımı gibi çalışmaları yapabiliyorlar ve bu konularda uzmanlaşıyorlar. Peki mezunlar nerelerde çalışır diye baktığımızda bilgisayar ve yazılım şirketlerinde çalışabilirler. Sizler de videodan gördüğünüz üzere bu alanda belirtilen işlemleri yaparlar. Yine finans sektöründe, sağlık hizmetleri sektöründe, eğitim sektöründe çalışabilmekteler. Başka bir yine tabii ki iş alanı kamu kurumları. Bu kamu kurumlarının özellikle burada gördüğünüz işte bilgi teknolojilerinin altyapısı, siber açıdan güvenliğin sağlanması, veri analizi, dijital dönüşüm projeleri gibi alanlarda çalışabilmekteler. Telekomünikasyon ve medya sektöründe de yine çalışabilmekteler. Oyun ve eğlence endüstrisi sektöründe de yine çalışabilmekteler. Danışmanlık ve serbest meslek gibi kendi alanıyla alakalı kendi işlerini de kurup çalışabilmekteler. Bu kısımda da bilgisayar teknolojileri ve bilişim sistemleri programının derslerine bakalım. Birinci sınıfta görülen derslerden bazıları. Devam edelim. İkinci sınıfta görülen dersler.
Üçüncü sınıfta görülen yine dersleri görmekteyiz ve dördüncü sınıftaki dersleri görüyoruz. Bu kısımda da Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri bölümü dersleriyle ilgili bir tablomuz var. Aslında ikisi videonun başında da belirtmiştik. Aynı diyeceğimiz bir bölüm ama yine de küçük farklar olabilmekte. Şu an isim en azından küçük bir farklılık var. O yüzden de her iki bölümle alakalı derslerden örnekler paylaşmak istedik. Evet, burada da birinci sınıftaki dersleri görüyoruz. Güz ve bahar dönemi. Daha sonrasında ikinci sınıftaki dersleri görüyoruz. Üçüncü sınıftaki dersler ve dördüncü sınıftaki dersleri görmekteyiz. Bu kısımda ise YÖK verilerini paylaşacağız. İlk olarak Bilgisayar Teknolojisi ve Bilişim Sistemleri bölümünün hangi üniversitede veya üniversitelerde olduğuna bakarsak sadece Bartın Üniversitesi'nde olduğunu görüyoruz. Peki devam edelim. Şimdi de Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri bölümünün fakülte adı altındaki bölümün hangi üniversitelerde olduğunu görüyoruz. Yine devam edelim. Bir de yüksekokul ne diyelim formatında olan Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri bölümünün hangi üniversitelerde olduğunu görüyoruz. Burada şimdi belki de aklımıza şu soru geliyor. Fakülte ve yüksekokul açısından ne gibi fark var? Aslında diplomasal açıdan ya da edinilen ünvan veya haklar açısından hiçbir fark yok. Tabii kuruluş amacı ve daha önceki öğrenci alma şekli açısından bazı farklılıklar vardı ama son dönemde o da kalktı. Daha öncesinden TYT ile bazı bölümlere ne yapıyorduk? 4 yıllık bölümlere öğrenci giriş yapabiliyordu, yerleşebiliyordu ama o da kaldırıldı. Daha eskilerden meslek lise dediğimiz mesleki eğitim çıkışlı öğrenciler kendi alanının devamındaki bazı alanlarda ek puan alabiliyorlardı. İşte bu 2012 yılında kaldırıldı. O zamandan gelen bazı böyle işte farklılıklar vardı. İşte o zaman bu 4 yıllık yüksek okulla bu gibi öğrencilerin devamı sayılıp bazı imkanlardan yararlandırılıyordu. Ama şu anda herhangi bir fark yok. Yerleşme açısından da zaten mezuniyet açısından da bir fark olmadığını söyledik. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi yine YÖK verilerine devam ediyoruz. Biraz önce Bartın Üniversitesi'nden bahsetmiştik. Bilgisayar Teknolojisi ve Bilişim Sistemleri ile alakalı sadece orada var demiştik. Kontenjana yerleşme sayıları açısından bakınca 54 kontenjan olduğunu, 52 kişi yerleştiğini görüyoruz bir önceki yıl. Tabii tavan Ve tavan ve ortalama başarı sıralamı görüyoruz. Sadece zaten devlet üniversitesinde olduğu için. Hemen devam edelim. Bilişim teknolojileri ve daha doğrusu bilişim sistemleri ve teknolojileri bölümünün fakülte olarak belirtilen kısmında 374 kontenjan olduğunu ve 369 kişinin yerleştiğini görüyoruz. Hemen başarı sıraları açısından baktığımızda taban, tavan başarı sıralarını görüyoruz. Bunu videodan da zaten izleyebiliriz. Devam edelim. Evet, burada yüksek okulla ilgili kontenjan bilgisini görüyoruz. Bir de yerleşme açısından başarı sırasına bakarsak burada da yine başarı sırasındaki verileri görmekteyiz. Şimdi ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın paylaştığı bazı veriler var. Bunlara bakacağız. İlk olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın teknoparklarda desteklediği Ar-Ge personelinin mezuniyet alanı açısından bir grafik var. Bu grafiği görüyoruz. Grafiği şöyle kaydırdığımızda işte sayıları ve üniversitelerin bu desteğiyle ilgili dağılımı görmekteyiz. İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi'nin bu alanda önemli bir destek aldığını mezunlarının görmekteyiz. Devam edelim. Teknoparklarda desteklenen tasarım personelinin mezuniyet alanı açısından grafiğimizi görüyoruz. Yine devam edelim. Patent tescili bulunan kişilerin mezuniyet alanı açısından dağılıma baktığımızda yine buradaki grafiği görüyoruz. Devam edelim. Evet, Ar-Ge merkezlerinde desteklenen Ar-Ge personelinin mezuniyet alanı. Tabii ki bu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından desteklenen, biraz önceki paylaştığımız grafikler de yine Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın takibinde olan, desteklediği projelerdeki çalışma alanlarındaki grafikler, istatistiki bilgiler. Burada da bu grafiğimizi görebiliyoruz. Şimdi buradan da Cumhurbaşkanlığı'nın yayınladığı bazı veriler var. O verilere bakacağız. Tabi bu verileri incelerken burada tabii ki Cumhurbaşkanlığı bazı programları belirli gruplarda değerlendiriyor. Örneğin bizim işte bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri veya bilişim sistemleri ve teknolojileri bölümlerini teknik eğitim adı altındaki başka, burada da ekranda görüyorsunuz, başka bölümler de var. Bu bölümlerin hepsini bir istatistik içerisinde değerlendiriyor. Adayların bir nevi bilgisine sunuyor. Şimdi onlara bakacağız. İlk grafiğimiz iş bulma süresi. Tabii teknik eğitim ama bizim incelediğimiz bölüm teknik eğitim başlığı altında ele alındığı için. Evet, burada görüyoruz mezun olmadan önceki işe girme oranı, Mezun olduktan sonraki ilk 6 ay, 6-12 ay ve 12 ay üzeri iş bulma oranlarını görüyoruz. Başka bir grafiğe bakalım. Nitelik uyuşmazlığı grafiği. Burada nitelik uyuşmazlığı dediğimiz şey kişinin kendi alanında çalışması veya alan dışında çalışmasıyla ilgili bir durum. Burada baktığımızda niteliklerine uygun işlerde çalışanların %26,2 olduğunu görüyoruz. Bunlar kendi alanlarıyla ilgili çalışan mezunlar. Düşük nitelik uyuşmazlığının ise 34,9 yani 35, %35 olduğunu görüyoruz. Burada da yine mezunların birçoğu ya da çoğunluğu kendi alanında çalışmaktalar. Orta derece nitelik uyuşmazlığı %30'a yakın bir şekilde kendi alanı ve alan dışı çalışanlar var ki burada biraz daha alan dışı çalışanların ya da alanı dışında çalışma durumunda kalanların biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bir de yüksek nitelik uyuşmazlığı diye bir alan var. Orası tamamen kendi alanın dışında çalışan mezunları göstermekte. Devam edelim. Diğer grafiğimize bakalım. Kamuda işe yerleşme oranı, tabii bu birçok bölümün ortalaması açısından baktığımızda %30'larda bir yerleşme görüyoruz. Tabii bu şuradaki tekrar tabloya dönersek burada muhtemelen bir saymadım ama belki 15-20 tane vardır. O %30'un da bu şekilde tekrar dağılması, yani öyle bakınca tabii kamuda da işe alma kısmında çok çok sayılar, aşırı yüksek sayılar yok maalesef. Ama yine de belirli oranda da kamuda çalışabiliyorlar. Tabii firma büyüklüğü, çalıştığı firmanın büyüklüğüne bakıldığında tabii çoğunluğun biraz daha büyük ölçekli firmalarda çalıştığını ama burada kendi işinde mi yoksa yani kendi alanında mı alan dışında mı bunu bilemiyoruz. Burada tüm çalışanların firmasındaki büyüklüğe göre bir değerlendirme yapılmakta. Evet, devam edelim. Diğer grafiğimize geçelim. Burada da sektör bazında hangi sektörlerde çalıştıklarıyla alakalı bir grafiğimiz var. İşte buradaki grafiği görüyoruz. Şöyle grafiğimizi aşağı doğru kaydırıp tekrar yukarı çıkarsa sizler de ekrandan görmüş olursunuz. Evet, belirli veriler ışığında bilgisayar teknolojileri ve bilişim sistemleri veya bilişim sistemleri ve teknolojileri bölümlerini değerlendirmeye çalıştık. Umarız sizler açısından faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki yayınlayacağımız videoları takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca konuyla ilgili sorularınız olursa yorum kısmına belirtirseniz cevaplamaya çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.